Merhaba güzel insan. Geçmiş yaşam meditasyonuna hoş geldin. Lütfen sessiz bir alan seç. Rahat bir şekilde otur ya da uzan. Telefonunu sessize al. Ortamı loş bir ışıkla aydınlat. Rahat giysiler giy ve birkaç derin nefes alarak meditasyona başlayalım. Gözlerini kapat. 3 kez derin nefes al, nefes ver. Nefes alırken huzur ve dinginliği içine çek. Verirken tüm gerginlikleri bırak. Vücudundaki tüm kasların gevşediğini hisset. Ayak parmaklarından başına kadar gevşediğini fark et. Zihnin sessizleşiyor. Bedenin tamamen rahatlıyor. Şimdi tependen, yani taç çakradan, yani frontal bıngıldağından altın bir ışığın bedeninin içine doğru süzüldüğünü hayal et. Bu ışık seni tamamen sarıyor. Kendini güvende, korunaklı ve sevgi dolu bir alan içinde hissediyorsun. Bu ışık senin sadece olumlu ve sevgi dolu enerjilere açık hale getiriyor. Şimdi kendini bir merdivenin başında hayal et. Merdiven 10 basamaktan oluşuyor ve seni geçmiş yaşamına götüren merdiven bu. Yavaşça her bir basamağa in. Her adımda daha da derinleşiyor. Bilinçaltının rehberliğine güven.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3 ve şimdi geçmiş yaşamına biraz daha yaklaştın. 2, 1 ve şimdi geçmiş yaşamın kapısına geldin. Karşında büyük, güzel bir kapı var. Bu kapı geçmiş yaşamına açılıyor. Kapıyı açmaya hazır hissettiğinde yavaşça aç ve adım at. Karşına ne çıkarsa çıksın. Her şey sevgiden geliyor. Şimdi bulunduğun yere bak. Ayaklarının altındaki zemini hisset. Neredesin? Ne görüyorsun? Etrafındaki insanlara, kıyafetlere ve detaylara iyi bak. Burası senin geçmiş yaşamının bir parçası. Şimdi geçmiş yaşamındaki önemli bir anıya doğru gidiyorsun. Bu anı şu anki hayatına bir mesaj ya da ders taşıyor. Karşına çıkan kişilere, olaylara ve duygulara dikkat et lütfen. Onlara sorular sorabilir ya da yalnızca onları gözlemleyebilirsin. Gördüklerini ve hissettiklerini zihnine not al. Bu yaşamdan şu anki hayatın için öğrenmen gerekenin ne olduğunu sor. Sana gelen mesaj ya da hissettiğin duyguları kalbine al. Şimdi bu bilgiyi sevgiyle kabul et.
Şimdi geri dönme zamanı. Tekrardan merdivene dön. Bu sefer yukarıya doğru çık. 1, 2, 3, 4, hafifliyorsun. 5, 6. Bu ana dönüyorsun. 7, 8. Bedenini hissetmeye başlıyorsun. 9, 10. Şimdi o kapıyı kapat ve tamamen buraya odaklan. Hazır olduğunda gözlerini yavaşça aç. Kendini hafif, huzurlu ve yenilenmiş hissediyorsun. Bu meditasyonda yaşadıklarını dilersen bir deftere not edebilirsin. Düzenli olarak da bu meditasyonu yapabilirsin. Işığın bol, enerjin daim olsun.